Immortal Nasıl Düşünür serimizin dördüncü videosuna hoş geldiniz arkadaşlar.
Aramız çıkartmışlar anasını satayım.
Pearl Map'indeyiz.
We can hide, I think.
Elimizde Judge var. Burada bir bug oluyor. Bir <laughs> drone falan oluyor ama Clove'u vurmayı başarıyoruz. Daha sonrasında smoke'umu atıyorum. Durum iki versus dört. Waylay'in sarsı geliyor. T P'imle geriye çıkıyorum ve tekrardan smoke'un içine doğru gelirken Waylay'in uça, uçma yeteneğini, artık adını bilmiyorum.
Not Behind you, behind
Ona bir timing atmış oluyorum ve arkada bir T P atıp Chamber'da burada vuruyoruz.
One more top, one more top, top.
Daha sonrasında Waylay gördüm. Arkamdan hızlı bir push gelmemesi için hızlıca bir smoke attım.
See careful on A main, bro.
Ve A side'a geldiğim bombayı kuruyorum.
Fade was top mid.
Şimdi bir kişinin midde olduğunu biliyorum. Bundan kaynaklı ben mid'e agresif almak istiyorum ki durumu bir versus bire getireyim. Daha rahat oynayayım. Çünkü iki mermilik bir canım var. Mid'de bir arayış içerisindeyim. Bekliyorum. Sakince bekliyorum. Hiçbir şekilde kontağımı bozmuyorum. Bir ses almaya çalışıyorum ama o sırada Fade'in göz yeteneğini A tarafından, yani C T tarafından aldık. Şimdi side'a doğru geldiğini duyuyorum. Bundan dolayı yavaş oynamaya çalışıyorum ve burada bir, birisini avlıyoruz. Diğer kişi de backside'de olduğunu da duydum.
Shit, not even half.
Ve bu şekilde de Waylay'i vurup Ace ile round'u kapatıyoruz arkadaşlar.
Well played. Holy shit.
Garden map'indeyiz. Omen oynuyoruz. Ee, Raze mid'den rotate vermeye çalışırken düşüyor. Ama mid'de bir kişi daha var.
Orospu evladı.
Daha öncesinde görmüştük bunu. Clove, o da ölüyor. Durum burada üç versus üçe doğru geliyor. Şimdi iki takım arkadaşım smoke içinde ve karşı Sage'in Odin aldığını gördük. Raze'i de zaten bizim vurduğumuz yerde kaldırıyor. Derken burada şans eseri ikisini de vuruyoruz. Normalde hani birisini ateş ederiz aslında ama şans eseri ikisi de ölüyor.
What the fuck?
Güzel oluyor bizim için. Durum burada iki versus ikiye geliyor. Şimdi Sage birazcık daha pasif oynama derdinde. Ben ise biraz agresif alma derdindeyim.
Ben kapalı oynayacağım.
Hatta burada onu da söylüyorum.
Bir dakika.
K O'yu vuruyorum öncelikle. Hızlı bir peek atıyorum çünkü Chamber operatör.
Ayıp lan sana.
Burada da onu avlıyoruz arkadaşlar.
Amına koyayım.
I S O ulti atıyor üzerimize. İlk önce bunu öldürmemiz gerekiyor. Bunu alıyoruz ve hızlı bir şekilde yerimi değiştiriyorum. Mid'de Killjoy var. Jett ise hemen burada sağ tarafa doğru bir dash attı. Bir ufak hareketlerle beni vurmaya çalışıyor ama ben onu vuruyorum. Tejo'nun canı bir. Mid'e bir agresif al- alıyor ama aslında yaptığı bir hata. İki kişi mid'de, canı bir ve bombayı da mid'de düşürüyor. Ama benim ultim var. Tabii ki de bunun farkındayım. Bundan kaynaklı hızlı bir şekilde side'e gidiyorum. Buradaki amacım ulti ile bombayı almak, side'a e, fake verip bir kişiyi aramak ve durumu bir versus bire indirmek. Nitekim bunu yapma derdindeyim zaten şu anda. Bomba e, plant fake'i veriyorum ve hangi ses daha yakınımdan geliyor bunu anlamaya çalışırken mid'deki daha yakın geliyor ve Killjoy'u vuruyoruz.
Arka.
Burada hızlı bir şekilde B'ye rotate veriyorum ve B'ye bombamı kurdum. Şimdi Clove'un gelebileceği yerler belli ve ben kendimi smoke içinde daha güvence alıyorum. Bombayı kendime daha yakın kurdum ve Clove'un gelebileceği yer zaten yavaştan sesini de alıyoruz artık. Mid'in kapısını kırıyor.
Flash'ım var ha kanka.
Ve ben de bu zaman içerisinde de hemen yerimi değiştiriyorum ve cross koymak istiyorum. Cross'umu koyuyorum ve zaten Clove cross'umuza çıkıyor. Onu da öldürüyoruz.
Helal.
Güzel bir clutch'la round alıyoruz arkadaşlar.
Bind haritasındayız. Killjoy oynuyoruz. üç versus dört bir pozisyon. Canım otuz beş ve Smoke'da ufak bir açıklık var. Bundan faydalanıyorum. Hemen hızlı bir şekilde burada Jett'i düşürüyoruz. Smoke'un içerisinde Reyna var. Takım arkadaşlarımızdan birini düşürdü. Biz de onu düşürüyoruz. Durum geldi iki versus ikiye. Şimdi taretim var ama taretimi atmıyorum. Çünkü zaten short'ta olduğunu gördüm. Aslında hamam tarafını atabilirdim. Ee, o benim hatam aslında. Böyle bu tarz pozisyonlarda siz atmayı unutmayın. Ben unuttum. Hızlı bir şekilde C'mi atıyorum. Brimstone line-up'ını attı. Gördük. Şimdi birisi short'ta eminiz ama ikinci kişi hamam da olabilir, short da olabilir. Bunu bilemiyorum. Derken burada zaten hamam peek'i geliyor. Brimstone Clove'u öldürüyor. Ben Sova'yı öldürüyorum. Clove ultisinde hemen bombayı tekrar çözmeye çalışıyor. Brimstone kaçıyor. Ben ise bu riski alıyorum ve bombayı burada çözüp <laughs> güzel bir round oluyor bizim için arkadaşlar. Evet, günlerdir beklenen o ana geldik arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Çekilişimiz sonuçlandı. Yüzün altında bir abone geldi. Bundan kaynaklı sadece bir arkadaşımıza Valorant puanı hediye edeceğiz. İstatistikler zaten şu anda ekranda gördüğünüz gibi tanıtımlardan ayrı, normal Keşfet kanalından ayrı gelen bir abone sayımız var. Bu da yüzü geçmiyor maalesef. Kazanan arkadaşımız da kendisi. Burada kendisini kutluyorum. Yandaki ikinci arkadaşımız ise eğer ona ulaşamazsak vereceğimiz ikinci arkadaş o olacak. Bir sonraki çekilişte hepinize bol şans diliyorum arkadaşlar. Hepinize iyi seyirler. Görüşmek üzere. Geldik Heaven'a. E, Veto oynuyoruz. Neon bir push atıyor. Hemen onu burada vuruyoruz site içerisinde. Bir flash geldi. Akabinde bir flash daha gelirken ben kurulduğum setup'a doğru bir flash, e, T P atıyorum. Ve site'a bomba kuruluyor.
Bunları alamayız.
Şimdi bundan eminim.
Körüm gibi ya.
Hemen bombayı kuranı avlıyorum ve geriye çekiyorum.
yetmiş sekiz
Karşı tarafıma T P'mi koydum. Olası bir üstüme push gelirse zaten Q yeteneğimden o push'u al, anlayacağız. Ve burada geliyor zaten Reyna'ya iki tane vurduktan sonra hemen teleportumu atıyorum. Beni burada hiç beklemeyecek. Çünkü Q yeteneğini yedikten sonra ses duyması olmuyor arkadaşlar.
yedi göre. Nasıl yemedi?
Güzel bir şekilde burada da ele alıyoruz. Tekrardan Bind haritasındayız. Chamber oynuyoruz. Hamama bir cross koyuyorum operatörle. Buradan birisinin geleceğini düşünüyorum. Karşı Chamber'da e, ultisini açtı ve Clove'dan hatayı aldık. Şu anda durum beş versus dört. Chamber B'de değil çünkü herhangi bir kill gelmedi oradan. Chamber burada ve dikkatli olmam gerekiyor.
Döndürebilecek misin?
Derken çok harika bir timing yakalıyoruz burada. Chamber'ı da düşürdük. Durum geldi iki versus üçe. Omen'ımızın ultisi var. Ben ise hemen lambayı hızlı bir şekilde trap'imi atıp hemen hızlıca bir pick almak istiyorum. Çünkü dengelememiz gerekiyor sayıyı. Şu anda iki versus üç. Omen bombayı kurdu. Ben hala C T'ye cross'um ve Omen burada rakibi düşürüyor. Kaldı iki versus iki. Ben ise burada Sage'i düşürüyorum. Durum iki versus bir. Çok güzel oldu bizim için. Trap'im var lambada diye. Hemen hızlı bir şekilde kutunun üstüne çıkıp Heaven'a cross alıyorum. Derken lambadan geliyor. Ben ise hemen kaçma kararı alıyorum. Hiç gerek yok. Zaten şu anda bombanın patlamasına az bir süre kaldı. Biraz agresif oynamaya çalışacak. Ben ise bu süreyi değerlendirmek istiyorum kendime.
Evet, geçtiğini duyduk. Bir Clove Smoke'a geldi. Burada Diffuse'a geliyor ben ama ben hiç riske atmak istemiyorum. Peek'imi alıyorum, vuruyorum. Kendim de ölüyorum ama round'u alıyoruz. Güzel bir el oluyor. Abyss haritasındayız. Phoenix oynuyoruz. E, Chamber'ın operatör olduğunu gördük.
Hala burada amına koyayım.
Mid'den birini vurdu. Ben ipten atlar derken sağdan çıkıyor.
Hala burada orospu oğlu.
Burada çok güzel bir flick atıyoruz. Burada Chamber düşürüyoruz. Durum iki versus iki, bir versus bire indi.
Say kanka. Altında hemen.
Şimdi Clove side'da ben sağ tarafa flash'ımı atıp sol taraftan oynuyorum. Bu fake'i veriyorum ve bu şekilde round'u alıyoruz.
Eline sağlık.
Bu tarz fake'ler atmayı unutmayın. Size round kazandırabilir arkadaşlar. Evet, geldik bir versus iki, canım on sekiz, elimde sadece Ghost'um var. Hemen bombamı kurup beni hiç beklemeyecekleri bir açıya geçmek istiyorum ve şu an sadece rakibi dinliyorum. Rakip nereden koşuyor? Main var mı, mid var mı veya C T var mı?
Çok ufak bir şansım var.
C T'den geldiğini ufaktan duymaya başlayacağız zaten şimdi. Ama ikisi de arkalı önlü oynuyor. Belki birisinin canı azdır. Bundan kaynaklı öyle oynuyor, oynuyorlardır. Pardon, <laughs> konuşamadım. Bundan kaynaklı ben bekliyorum şu an sadece. Bana hiçbir şekilde cross almazlar. Yani bu kadar yüksek bir alana kimse cross koymaz kolay kolay ve zaten main'e de smoke attı. Biz de burada Cypher'ı vuruyoruz ve atlıyorum aşağı. Bir smoke atayım dedi baba. Smoke içinden rastgele bir pref yiyebilirim. Canım bir. Bunu atmıyorum. Sadece gir çık yaparak Omen'ın vaktini çalıyorum. Burada üstümüze pushluyor, vuruyoruz. Abyss haritasında dört versus dört pozisyon Phoenix oynuyoruz. Bir hata beklemem gerekiyor. Ve ilk hata zaten Sova'dan geliyor. Akabinde hemen Clove'dan da geliyor. Durum geldi üç versus ikiye.
One behind.
Şimdi arkada Vyse var.
He's alone on side.
Bunda demedim. Burada e, çok şanslıyım.
He's alone right side.
I S O beni vuramıyor.
Last one behind.
Gerçekten çok şanslı bir an yani benim için. Durum üç versus bir. Hemen canımı doldurmak istiyorum. Arkadan info geldi zaten ve canı az dendi.
He has legs. Watch out.
Hemen ben risk riske girmeden flash'ımı atıyorum. Burada da rakibi vurup round'u kazanıyoruz arkadaşlar.
Baba.